Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Sonunda kanalı açabildim ve halihazırda bir Marvel kitlemiz varken ilk videomuzun da Marvel üzerine olmasını istedim. Hiç vakit kaybetmeden Love and Thunder videomuza geçelim.
This ends here and now!
Marvel Studios' Thor: Love and Thunder, rated P G thirteen. Tickets on sale now.
Filmin vizyon tarihine cidden çok az kaldı. Ben bu ses kaydını ayın ikisinde alıyorum ve bugüne göre altı gün sonra film çıkmış olacak. Cidden çok az kaldı. Ben de size hem resmi olarak duyurulan hem de bilmediğiniz bazı sızıntı şeylerden bahsedeceğim. İlk olarak filmde olacağı resmi olarak onaylanan karakterlerden başlayalım. Thor, Korg, Valkyrie ve Mike ekibini zaten önceki filmlerden de biliyorsunuz. Ragnarok filminde özellikle kendilerini sık sık görmüştük. Bu ekibimiz dışında ilk iki Thor filminde yine doya doya gördüğümüz Sif karakteri, Jane Foster olarak sürekli gördüğümüz Mighty Thor, Zeus, Guardians of the Galaxy ekibi ve Tanrı Kasabı Gorr da filme dahil olacak. Buraya kadar eminim ki zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bunlar dışında yine bildiğiniz bir şey söyleyeceğim. Filmde Chris Hemsworth'un çocukları da yer alacak. Oğlu Tristan'ı küçük Thor olarak göreceğiz. Yani Thor'un küçük hali olarak göreceğiz. Bir nevi velet Thor diyebiliriz. Kızı Sasha'yı ise hangi rolde göreceğimiz hala belli değil. Şimdi gelelim Best'e. Filmde olacağı Zeus'tan bile önce onaylanan Bast, hem Wakanda'da hem de Antik Mısır'da ibadet edilen bir psikopom tanrıçası olarak geçiyor. Filmde hangi rolde kullanılır hala emin değiliz. Benim tahminimce küçük bir cameo'su olacak. Bu Zeus'un falan toplandığı odada küçük bir cameo'sunu göreceğimizi düşünüyorum. Zaten Jane Foster'ın ya da Valkyrie'nin yanında bir tane sızan resmi ya da paylaşılan resmi bulunuyordu. Bu konuyu da geçip biraz daha eskilere bakarsak, yani Ragnarok ve Infinity War zamanlarına bakarsak Eitri ve Grandmaster karakterleri. İkisi de aslında bu filmde olacaktı. Fakat filmin final versiyonundan ikisi de silindi. Neden silindiğini düşünürsek büyük ihtimalle Gorr ikisini de öldürmüştü. Marvel'da ileride eğer Eitri ile e, Grandmaster kullanmak istiyorsa bu filmde kullanmamaları bence çok normal. Hani zaten bu filmde Sakaar'a gideceğiz. Orada Grandmaster'ı görebilirdik ama konuyu nasıl bağlayacaklarını bulamamış olabilirler. Eitri'dense hiç emin değilim. Büyük ihtimal dediğim gibi Gorr tarafından öldürülmüş olabilir. Filmden çıkarılan başka bir karaktere gelmek gerekirse, hatta daha doğrusu filmin planlarından çıkarılan başka bir karaktere gelmek gerekirse, Lena ablamızın oynadığı bir Valkyrie filmde olacaktı. Lena ablamızı Game of Thrones dizisinden ve üç yüz filminden zaten bilenleriniz olacaktır. Yine benim tahminimce Lena ablamızın canlandıracağı Valkyrie bizim Valkyrie'nin anılarındaki bir Valkyrie olacaktı. Bu ne demek? Eğer cidden kanlı canlı görseydik başka Valkyrie'lerin de yaşadığını öğrenirdik ve bu filmi daha karmakarışık hale getirebilirdi. Bu yüzden ben bizim Valkyrie'nin eskiyi düşündüğü bir sahne olduğunu düşünüyorum. Fakat bu sahne tabii ki planlamalardan çıkarıldı. Bu yüzden Lena ablamız da filmde yer almayacak.
Şimdi olacağı söylenti olan tanrılara geçmeden önce birkaç isimden daha bahsetmek istiyorum ya da direkt ırktan bahsetmek istiyorum. Sondan üçüncü ya da dördüncü gelen T V spotta, e, Olympus'un olması lazım. Çıkışında iki tane Celestial görmüştük. Bu Celestial'ların henüz ismi belli değil ama eğer ismi belli olursa bunları da videoya şu anda yazmış olurum. Celestial'lar dışında Ragnarok filminde gördüğümüz tiyatro ekibi bu filmde yeniden yer alacak. Hatta olacağı onaylanan ilk karakterlerden bazıları bunlar. Tiyatro sahnesini hatırlamayanlarınız için Loki Odin'in kılığına girmişti ve, e, Thor'un, Loki'nin falan bir oyununu gösteriyordu. Hani Loki'yi anma amaçlı, kendisini havalandırma amaçlı bunu yapıyordu. Bu filmde ise Thor, Loki ve Hela'yı canlandıran aktörleri göreceğimizi, aktrisleri göreceğimizi düşünüyorum. Aynı şekilde Odin'in de, e, bir tiyatro cameo'sunda olacağını düşünüyorum. Büyük ihtimalle Ragnarok'taki olayları Loki'yi anma amaçlı böyle bir tekrarlıyor olabilirler. Filmin Loki'nin kendisi olur mu sorusuna gelirsek, Tom Hiddleston daha önce en azından bizim bildiğimiz kadarıyla Thor Love and Thunder'ın setinin olduğu hiçbir şehre adımını bile basmadı. O yüzden filmde olma ihtimali imkansıza yakın denebilir. Olursa çok çok büyük bir sürpriz olur. Belki After Credit sahnesinde olabilir. Ama After Credit sahnesinde de Beta Ray Bill'i görmeyi bekleyen çok fazla insan var. Şimdi gelelim filmde bize yoldaşlık edecek iki hayvana. İki tane keçimiz var. Tooth Gnasher ve Tooth Grinder. Sizin de bildiğiniz üzere bizim karakterlerimize yolculuklarında yardımcı olacaklar. Nasıl yardımcı olacaklar? Fragmanda gördüğümüz gibi Thor'u, Jane'i, e, Korg'u falan bir gemide çekecekler. Fakat burada gözden kaçan şöyle bir nokta var. Bu geminin ismi Aegir. Yani telaffuzunu tam bilmiyorum ama Aegir diye yazılıyor. Şu an ekrana yazmışımdır zaten. E, bu isim çizgi romanlarda aslında bir Asgard tanrısının ismi. Kendisi denizlerin tanrısı olarak geçiyor. Ve denizlerde mercandan yapılma bir kalenin içinde yaşıyor. Belki bu filmde onunla görürüz. Hiç bilemiyorum. Görürsek şaşırmayın diye bu ismi söylüyorum. Yine ilk fragmanda biz Behemoth'un cesedini görmüştük. Behemoth kimdir, güçleri nelerdir? Bundan bu videoda bahsetmek istemiyorum. Çünkü kendisinin filmde canlı bir sahnesi olması bile çok düşük bir ihtimal. Sadece belki filmin başında görürüz. Gorr onu keser ve o kadar olur. Bu yüzden ayrıntıya gerek olduğunu düşünmüyorum. Behemoth'un cesedi dışında beş tane heykel gördük. Jane Foster'ın ilk fragmanında sonlara iniş yaptığı sahnede beş tane heykel var. Infinity, Eon, Death, The Watcher ve Living Tribunal. Hani bunların orada heykel neden var henüz bilmiyoruz. O tapınak neresi, ne işe yarıyor falan herhangi bir bilgimiz yok. Ama büyük ihtimal önemli bir yerdir. Bunu da izleyip göreceğiz.
Bu varlıkların yanında filmde uzayda gezebilen köpek balıklarını yani Star Sharks ırkını da göreceğiz. Kendileri çizgi romanlarda çok değinilen bir ırk değil, çok göz önüne çıkan, bilinen bir ırk da değil. Bu yüzden kendilerinin filmde de önemli bir sahnelerin olacağını düşünmüyorum. Fakat önemli sahnelerin olabileceği bir ırk var. Bu da Black Berserkers. Peki nedir bu ırk? Biliyorsunuz ki Gorr'un çizgi romanda güçlü bir orijini var. Hani herkes tarafından sevilen cidden sağlam bir orijini var. Kendisi tüm tanrıları yaşadığı acılardan, fakirlikten, çocuklarını kaybetmek gibi birçok olaydan dolayı öldürmek istiyor. Ve haksız da diyemeyiz yani çünkü o kadar yardım dilemiş ve hiçbir cevap alamamış bir karakter. Marvel ve benzeri evrenlerde de tanrı seviyesindeki varlıklar çok fazla olduğu için bu Gorr için bayağı bir uğraştırıcı oluyor. Hani güç olarak pek bir sıkıntı yaşamıyor ama zaman olarak çok fazla sıkıntı yaşıyor. Bu yüzden e, elinde tuttuğu All Black Necro Sword'unu kullanarak bir ordu kontrol ediyor ve işini hızlandırıyor diye düşünebilirsiniz. İşte Gorr'un yarattığı bu ırk da Black Berserkers olarak geçiyor. Şimdi gelelim filmde olacağı söylentileri dolanan tanrılara. İlk olarak size Ra'dan bahsetmek istiyorum. Ra, güneşin tanrısı ya da tanrıların kralı olarak geçiyor. Neden filmde görülebilir sorusuna gelirsek de kendisinin ilk ortaya çıkışı Thor'un çizgi romanlarındandı. Bu yüzden hazır tanrılar toplantısı gibi bir olay olacakken Ra'yı görmemiz bence şaşırtıcı olmaz. Mitoloji ve benzeri yerlerden gelecek tek tanrı aslında Ra değil. Mısır mitolojisinden Isis ve Anubis'i de e, filmde görmeyi fazlasıyla bekliyoruz. İnka mitolojisinden Viracocha var. Aztek mitolojisinden Tlaloc var. Native American mitolojisinden e, Tomazuma olması lazım. Onun da filmde yer almasını bekliyoruz. Hani mitolojilerden her türlü tanrıyı filmde görebiliriz. O tanrı toplantısı olan sahnede birçok e, easter egg olacaktır. Birçok detay olacaktır. Bunları yakalamaya çalışacağız. Bu isimler dışında aslında ejderhaların tanrısı olarak geçecek bir tane karakterin de filmde olduğu söyleniyor. Fakat ne kadar doğru ne kadar yanlış hiçbir fikrim yok. Ee, Korg'a jingle söyleyen bir tane tanrı olduğu söyleniyor. Bu saydığımız tanrılardan biri mi? Sanmıyorum. Acaba hangi tanrı bunu da bilmiyorum. Bunlar dışında bir de Herkül'ün filmde görünme ihtimali var. Ee, önemli bir rolü olur mu? Olmaz. Zeus'a belki bir baba der geçer. Ha, belki de direkt filmde olmaz. Ama olursa da bu rol için Ted Lasso'dan Roy Kent'e hayat veren e, Brett Goldstein'a gidildiği söyleniyor. Açıkçası ben kendisini role yakıştırıyorum. Çünkü Ted Lasso dizisinde de böyle bir ağır bir rolü vardı. O yüzden kendisini Herkül rolünde de görmek isterim. Açıkçası bu beni cidden mutlu eder.
Şimdi bu mitolojik tanrıları da bir kenara bıraktığımıza göre size başka bir karakterden bahsedeceğim. Gerçek adı tam olarak bilinmiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Fakat Shadow Monster ya da Shadow Dude lakaplarıyla biliniyor. Peki nereden çıktı bu teori? Biliyorsunuz ki filmde dünyayı, Sakar'ı ve Olympus'u göreceğiz. Fakat bu iki mekan dışında göreceğimiz söylenen, hani göreceğimizin söylentileri dolanan iki önemli mekan daha var. Birisi Shadow Realm, diğerinden de birazdan bahsedeceğim. Tahminimce bu Shadow Monster karakterini biz Shadow Realm'in başında görebiliriz. Hani oranın bir nevi yöneticisi olarak görebiliriz. Eğer orada olursa savaşı etki eder mi? Bizimkilere yardım eder mi? Ya da Gorr'un öldürdüğü karakterlerden biri mi olur? Hani Gorr onu öldürür, bizimkiler tam on oraya varır falan bilemem. Ama filmde olması gerektiğini düşünüyorum. Hani hazır Shadow Realm'i göreceksek Shadow Monster'ı da neden görmeyelim, değil mi? İkinci önemli mekanımız ise Omnipotence City. Aslında önceki fragmanlarda ben Omnipotence City'yi görmemiştim. Ama son gelen T V spotlarının birinde bir şehir gördüm. Büyük ihtimalle burasının Omnipotence City olacağını düşünüyorum. Filmde direkt isim olarak geçer mi bilmiyorum. Ama burası çizgi romanlardaki işte bir varyantı olarak geçecektir. Merak edenler için Omnipotence City dört ila on iki milyar yıl önce oluşmuş bir şehir. Daha doğrusu Thor God of Thunder serisinde, Türkiye'de de iki cildi basılan Thor God of Thunder serisinde biz burayı, e, on iki milyar yıl önce yapıldı diye görmüştük. Fakat daha sonradan gelen Thor serilerinde, hatta yanlış hatırlamıyorsam bir Mighty Thor serisinde buranın aslında dört milyar yıl önce yapıldığı denmişti. Yani daha sonradan orijini değiştirilmiş bir yer olarak düşünebilirsiniz. Resmi kaynaklarda, e, burası yaratılışın kilinden oluşmuş diye gözüküyor ve ilk güneşin küllerinden doğmuş diye gözüküyor. Açıkçası kendi okuduğum çizgi romanlarda burayı hatırlamıyorum. O yüzden tam olarak kim yaşar, kim ne eder bilmiyorum. Ama çok üst bir yer olduğu hani bu sözlerden bile belli. Behemoth'tan bahsetmiştik. Filmde Behemoth ölecek ama Behemoth'un dışında Zeus da ölecek. Bence bunda hepimiz hemfikiriz. Hatta Zeus dışında da, e, ondan fazla tanrının ölümünü göreceğimiz söyleniyor. Tam olarak kim olur bilemem ama Zeus'un öldüğünü göreceğiz. Hatta ben bu olaya uzun zamandır kesin gözüyle bakıyorum diyebilirim. Eğer ölmezse cidden benim için çok büyük bir ters köşe olur. Ama hani Zeus'un Lightning Bolt'unu ilk fragmanda Valkyrie'nin elinde gördük. Son T V spotlarda da Thor'un elinde gördük. Büyük ihtimal Lightning Bolt aracılığıyla güçleri Thor'a, işte Valkyrie'ye falan geçici olarak geçmiş olabilir. Lightning Bolt'un da onlara geçmesi için Zeus'un ölmesi gerekiyor. Zeus'un güçleri kalıcı olarak Thor'a geçer mi bilmiyorum. Bence geçmez ama geçerse cidden çok büyük bir power up alacağı ortada. Hani hem Odin Force geliyor, hem buradan Zeus'un gücü geliyor falan. En güçlü yenilmez olma yolunda adım adım ilerliyor diyebiliriz.
Hatta direkt olarak en güçlü yenilmez olduğunu da söyleyebiliriz. Neden? Hani normalde Scarlet Witch'i biz Thor'un eski formlarından daha güçlü olarak gördük. Thor bir filmde power up alacak. Evet. Fakat Scarlet Witch Doctor Strange in the Multiverse of Madness filminde yaşanan olaylardan sonra Avengers sayılır mı bilmiyorum. Hani biliyorsunuz ki Darkhold'un yozlaştırılması altındaydı ve bir sürü kötülük yaptı. Bu kötülüklere rağmen bir Avengers sayılır mı? Bundan emin değilim. M C U'da nasıl geçiyor henüz bilmiyoruz. İlk videomuz bu kadar olsun. Hani elimden geldiğince en temel şeyleri size aktarmaya çalıştım. Eğer daha önceden YouTube'a girebilseydim tabii ki çok daha fazla Thor hakkında video gelirdi. Zaten ileride gelecek olan Marvel projelerinin üzerinde, e, fazlasıyla duracağız. Thor'un acısını da onlardan çıkarmış oluruz. Zaten film çıktıktan sonra hem spoilersız hem de spoilerlı inceleme yapmayı düşünüyorum. Fakat ilk videomuz bu kadarlık olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz ya da algoritma ile oynayıp bu tarz videoların ana sayfanıza düşmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanala abone olup daha da fazla büyümemiz için paylaşma, yorum atma gibi erişimleri de sağlarsanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Today, we'll fight!
I'm counting on that. How exciting.
Feel the power.